Arkadaşlar merhaba. Bu hafta kurumumuzda yapılan metin yayınlarının ikinci TYT denemesindeki geometri sorularını çözmeye başlıyoruz. 30.000 soruyla başlayalım. Birer köşesi çakışık mavi dikdörtgenlerin 1, 2 ve 3 nolu kenarlarının uzunlukları sırasıyla 1, 2, 3 olarak veriliyor. 1, 2, 3 ile orantılı. Yani biz de 1 diyelim, 2 diyelim. Bu da 3 ile orantılı olsun. Dik kenarları 1, 2, 3 ile gösterilen dikdörtgenin alanları da 4, 6 ve x'tir. X ile orantılı. X'in en büyük tam sayı değeri, yani 3. Dikdörtgenin alanının en büyük tam sayı değeri isteniyor. Şimdi alanı 4 ise bir kenarı 1 ise kenarına 4 diyelim. Diğerinde 3 olacak. 2 çarpı 3'ten. O zaman şu kenar diğer iki kenarın toplamından küçük olacak. Yani 7'den küçük olacak. Şurası. 3 kere 7 21. 7 olsa 21 yapar. 7 olamayacağına göre kaç olabilir? 21'den küçük 20 diyebiliriz. 32. soru. Şekilde dubleks bir evin üst katına çıkmak için kullanılan ve eş büyüklükte basamaklardan oluşan basamakların eşit olduğunu şurada söylüyor. Askılık yaptırmak isteyen ev sahibi ölçüleri alması için bir marangoz çağırıyor. Marangozun lazer metre kullanarak tavan askılığın üst köşesi ile askılığın alt köşesi yaptığı işaretlemeler ile kırmızı çizgilerle şekildeki gibi gösterilmiştir. Nokta noktalı çizgiler. Evet, her şey şekilde var. Üçüncü alttan üçüncü basamağın 1, 2 köşesinden yukarı doğru bir 165 santimetrelik şey var. Yani benzerlik yapacağız arkadaşlar. Marangoz kırmızı çizgileri kullanarak şekilde verilen uzunluk değerlerini tespit ettiğine göre sarı renkli dikdörtgen askılığının yerden yüksekliği isteniyor.
Yani şurası. Şimdi şurada 1, 2, 3K var. 1, 2, 3, 4, 5K da burada var. Benzerlik yapalım. 5 bölü 8 eşittir 165 bölü komple buraya ne diyelim? A diyelim. 165'i 5'e bölersek 3 kere 5 15, 33. Çarpı 8'de çarpalım. Şunla şunu sadeleştirdik. 33. 3 kere 8 24. 3 kere 8 24 25. 254. Bundan kimi çıkaracağız? 72. 2 10 9. Şu 6 olması lazım. 3 kere 8 24. 24, 25, 26. Çıkardık 19, 192. 33. soru. Bir televizyonda çoklu ekran özelliği kullanıldığında ekran biri kare, diğeri de özdeş iki dikdörtgen şeklinde veriliyor. Oluşan 3 ekranın köşegenleri ABC olarak verilmiş. A bölü B bu şekilde. A bölü C kaçtır? Biz şimdi şunlara KK diyelim. Burası ne olur? 2K, 2K. A eşittir 2 kök 2K bulunmuş olur. Şimdi A bölü B yani 2 kök 2K'yı B'ye bölersem kök 2 olacak. Kök 2'ler gitti. Buradan B 2K çıkmış oldu. B kim? Köşegen. Burası da K. O zaman şura ne çıkar? 30, 60, 90 çıktı. Hipotenüsün yarısı. K kök 3. Demek ki burası da nedir? K kök 3. O zaman C köşegenini bulmak için Pisagor yapalım.
C kare eşittir 4K kare artı K kök 3'ün karesi 3K kare. Yani C buradan K kök 7 bulunmuş olur. Biz A bölü C'yi arıyoruz. Yani 2 kök 2'yi kök 7'ye bölmemiz lazım. Pay ve paydayı kök 7 ile çarparsak üst tarafı ne yapar? 2 kök 14 bölü 7 yani C şıkkı. 34. soru. Birbirinin özdeşi olan yukarıdaki 9 tel parçası tellerin eğimi bozulmadan aşağıdaki şekilde uç noktalarının birleştirilmesiyle 3 farklı düzlemsel şekil elde edilmiş. Şekil 1 ve 2'nin alanları 14'e 20, 3'teki alan nedir? Şu sarı bölgede 1 veriliyor. Şimdi şurayı çeksem, şunu da çeksem bunlar aynı yaylar olduğu için birbirine eşittir. Şu parçayı alıp şuraya koysam ne oluyor? Şöyle bir daire dilimi gibi olmuş oluyor. O daire diliminin alanı kaçmış? 14. Şu merkezli daire dilimi 14. Çünkü buraya alıp koyunca daire dilimi oluyor. Şimdi gelelim 2'ye. Şuraları birleştirsem. Komple bu şeklin 2'nin alanı kaç? 20. Daire dilimi şurası neydi? 14. Geriye kaldı 6. Yani şu parçalar o zaman 3 3. Üçüncüye gidelim. Şuraları yine birleştirdim. Bakın şöyle bir daire dilimi var. Yani 14. Şimdi şu parça ne kadar? 3. Sarı bölge çıkaralım. 2. Şurası da 2. Sarı bölge 1. Daire dilimi kaç? 14. 14'ten kaçı çıkaracağız? 5'i çıkaracağız. Değil mi? 2, 2, 1. 14'ten 5'i çıkarırsak şu bölgeye de, mavi bölgede 9 kalmış olur.
35. soru. 20 birim uzunluğundaki bir doğru parçası eşit parçaya bölünerek, yani ikizkenar üçgenler üstünde konmuş. Yani 10-10 olmuş tabanları. Ve tepe açısı ne yapmış? 1 artmış. Aynı şekilde 20 birim uzunluğundaki bir doğru parçasını bu defa 6 tane üçgen. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şurası da kaç? 20. Şunlar da ne olacak? Eşit olacak. En tepedeki açı kaç? 50. Sonra ikişer ikişer artıyormuş. 52, 54, 56, 58, 60. Kenarları da eşit olduğuna göre son çıkan şekil eşkenar oluyormuş. Bir kenar kaç o zaman? 26'ya böl. 26'ya böl. 10 bölü 3. O zaman şu kenar 10 bölü 3. Çevresi istendiğine göre son şekildeki çevre 3 ile çarp 10 olarak bulunmuş olur. 36. soru. İç bölgeleri boyalı olan şekildeki verilen aşağıdaki üçgenlerden her biri özdeş eşkenar üçgenmiş. Şunlar özdeş eşkenar üçgenler. O zaman büyük şekilde ne olur? Eşkenar olur tabii ki. Bu üçgenlerden birbirine komşu olan her iki üçgen arasındaki boşlukta 2 birim olarak veriliyor. BA ile CD de tepedeki kırmızı noktada kesişiyormuş. Buna göre bu üçgenlerden birbirine komşu olan her ikisinin arasında bir birim uzaklık olsaydı BA ile CD ışınları A köşesinden kaç birim uzaklıkta kesişir? Yani onları küçülteceğiz. Şu anda 24. Şöyle düşünelim.
Şimdi bunları birer birim şu tarafa doğru, şurada bir birim kısalacak. Şurada da bir birim kısalacak. Şurada da bir birim kısalacak. Yani bunları bu tarafa doğru birer birim çektiğimizde şuradan da bu tarafa doğru en son olan şekil şöyle bir hale gelecek. Onun doğrultusu da ışın da buraya gelecek. 3 birim kısaltacağız şuradan. Demek ki burası ne olacak? 21. 37. Bir analitik sorusu ama TYT'de genelde analitik sorulmuyordu. Bu amcalar sormuşlar. Dik koordinat düzleminde ki bir nokta 7 birim aşağı ötelenince x eksenine. Şimdi ona bir dikkatinizi çekelim. Şimdi noktayı buraya koyarsam 7 birim aşağı inersem x eksenine inmiş oluyorum. Sonra x eşittir eksi 2 doğrusuna göre aynı noktayı simetri aldığımda hiç y'ye gitmeyecek. O zaman noktayı nerede seçeceğim? İkinci bölgede seçeceğim. Şurada seçiyorum. 7 birim aşağı indim. X eksenine gittim. Ötelince x ekseni üzerine geliyormuşum. X eşittir eksi 2 doğrusu. X eşittir eksi 2 doğrusu da bu. Ona göre simetri aldığımda bunu pek beğenmedim. Şöyle tam ortadan geçecek ki x eşittir eksi 2 doğrusu. X eşittir eksi 2 doğrusuna göre yansıtılınca, yani katlayınca yansıtırsak işte y'ye geliyor. Yani şu nokta ne olmuş oldu? Eksi 4. Şu nokta ne olmuş oldu? 7. Noktamız eksi 4'e 7. Şimdi bu nokta orijin etrafında saat yönünde döndürülünce 90 derece döndürüyoruz. Bir noktayı eksi 4'e 7 noktasını 90 derece döndürürsek pozitif yönde nereye gidecek? Birinci bölgeye gidecek. Nasıl oluyor? Koordinat sayılan yerleri değişiyor. 7'ye 4. Birinci bölgede her ikisi de pozitif olduğu için işaretleri de pozitif olacaktır. Sonra 90 derece döndürdükten sonra orijine göre yansımasını alalım. Yani şöyle bir noktayı orijine göre simetrisini alıyorsanız her ikisinde işaret değişecektir. Eksi 7'ye eksi 4 olacaktır. E şıkkı.
38. soru. Bir dik prizmanın hacmi taban alanı çarpı yükseklikte hesaplanmaktadır. Taban ayrıtları şekilde verildiği gibi 4 birim, yüksekliği 12 birim olan 4 tane kare prizmanın her birinin kırmızı boyalı eş parçaları kesildikten sonra bir çerçeve, içi boş bir çerçeve yapılıyor. Oluşan bu şeklin hacmi kaçtır? Şimdi biz bir tanesini bulalım. Şu mavilerden bir tanesini bulalım. Şu anda taban alanı kaç? 16. Yükseklik kaç? 12. 10 tanesi 160. 2 tanesi 32. 192. 4 tane var. 4 çarpı 192. 8, 36, 7. 768. Kesilmeseydi bu hacim 768. Kırmızıları çıkaracağız. İşte oluşan şeklin hacmi olacak. Peki kırmızı bölgeler üçgen prizma olmaz mı? Şöyle şurası 4, 4. Yükseklikte kaç? Taban ayrıtları 4 birim, yüksekliği 12 olan. Şimdi tam şöyle köşeye konduğuna göre şöyle köşeye şu açılar ne olacaktır? 45 45 olacaktır. Demek ki şuralarda 4 4. O zaman yükseklikte 4 olacaktır. Şimdi taban alanı nedir? 4 çarpı 4 bölü 2'den 8. Yükseklik 4, 32. Bir tanesi. Bundan kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 8 tane. 2, 8, 16. 3, 8, 24, 25. Kırmızılar 256. 768'den 256'yı çıkarırsak 2, 1, 5. 512 birim küp elde etmiş oluruz. 39. soru. Yarıçapı 10 birim olan şekildeki bisikletin ön tekerleği çeyrek çemberlerden oluşan pistin A noktasında yere temas etmektedir. Sonra pistin O1 merkezli kısmının yarıçapı 400, O2'nin yarıçapı 200 veriliyor. Buna göre bisikletin ön tekerleği B noktasında yere temas edene kadar sürdürülürse ön tekerlek kaç tur atmış olur? O zaman şu yolu bulalım. Yolun uzunluğunu. Şuradan şuraya kadar olan yolun uzunluğu. 2 pi r bölü çeyrek olduğu için 4'e böldüm. 200 pi yapar.
Şunu bulalım. 2 pi yarıçap 200 bölü 4 ne yapar o da? 100 pi. Yol ne kadarmış? 300 pi. 300 pi. Peki bir tekerlek ne kadar bir tur attığında yol alır? 2 pi r 20 pi. 20 pi'ye bölersek pi'ler gider. Bir sıfır gitti. 15 tur yapmış olur. 40. son sorumuz. Aşağıdaki bir projeksiyon cihazının perde üzerinde oluşturduğu dikdörtgensel bölge verilmiştir. Projeksiyon cihazı perdeye 120 cm uzaktayken oluşan bölgenin alanı 140. Projeksiyon cihazı perdeye 30 cm yaklaştırılırsa oluşan bölgenin alanı ne kadar azalmış olur? Yani küçülüyor. Şimdi şu mesafe ne kadar? 120. Ne kadar yaklaşacak? 30. Demek ki şurası 90. Şöyle benzerlik tabii ki oluyor. İlkinin uzaklığı 120. Sonra kaça düştü? 90'a düştü. Kaça sıfırlar gitti. 3'e böldüm 4, 3'e böldüm 3. Yani benzerlik 4'e 3. İlk durumda 160 değil mi? 160. İkinci durumda ne olacak o zaman? 90 olacak. Şöyle dersek daha iyi anlaşılır. Şimdi benzerlik 4'e 3. Alanlar oranı ne olacaktır? 16 bölü 9. Şimdi şunun kaç katını vermiş? 10 katı 160. Bunda 10 katı ne yapacaktır? 90. Yani yaklaşınca 90'a düşmüş oldu. 160'tan 90'ı çıkar. 70 olarak 70 birim santimetre kare azalmış olur. A şıkkı. Bazı sorular çok kolaydı arkadaşlar. Bir iki soru çok güzeldi. Yani ÖSYM'nin biraz altında gibi geldi bana.